Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizlerle Saadet Ebediye derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son birinci kısmın birinci maddesini okumaya başlamıştık. Yani Muhammed Aleyhisselam'a uyan saadete kavuşur. Tabi bu madde uzun olduğundan mütevellit bitirememiştik. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani 18. sayfanın 3. paragrafından itibaren devam ediyoruz. Şimdi bir önceki konuştuklarımıza, önceki derse özet geçecek olursak ne demiştik? Muhammed Aleyhisselam'a uymak, ahkam-ı İslamiye'ye uymak idi. Ve ahkam-ı İslamiye'ye uymak neydi? Yani efali mükellifin dediğimiz 8 madde, farz, vacip, sünnet, mekruh, müfsit, haram, bunları öğrenmek ve tatbik etmek ileydi. Peki bunları yaptıktan sonra insan nereye gidiyordu? Saadet-i ebediyeye kavuşuyordu. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'a uymak saadet-i ebediyeye kavuşturur demiştik. Şimdi bugün din nedir bunu konuşacağız. Ve bakalım aralarındaki bağlantı ne? Zaten bu ilk cümleyi okuduğum an hemen aklı olan çözecek bağlantıyı. Din insanları saadet-i ebediyeye götürmek için Allah Teala tarafından gösterilen yol demektir. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'a uyan saadete kavuşur demiştik. Ve ona uymak ahkam-ı İslamiye uymak idi. Peki din neymiş? Allah Teala'nın verdiği bir yol. Peki bu yolun sonu nereye çıkıyor? Saadet-i ebediye. Yani biz bundan ne anlıyoruz? Din eşittir ahkam-ı İslamiye, ahkam-ı İslamiye eşittir Muhammed Aleyhisselam'a uymak. Bir kişi derse ki ben dine uydum ama Muhammed Aleyhisselam'ı kabul etmiyorum, o zaman o dinsizdir. Dine uymamış oluyor. Muhammed Aleyhisselam'ı çıkardıktan sonra ben Muhammed Aleyhisselam'ı kabul etmem, sünnetini kabul etmem dedikten sonra dine uymuş olmuyor bir kişi. O yüzden din eşittir ahkam-ı İslamiye, ahkam-ı İslamiye eşittir Muhammed Aleyhisselam'a uymak. Din ismi altında insanların uydurduğu iğri yollara din denmez, bunlara dinsizlik ve kafirlik denir. Bunun altını çizelim. Çünkü günümüzde yapılan öyle bir hata var ya, Hristiyanlık dini deniliyor. Yahudilik dini deniliyor. Budizm dini deniliyor. Hinduizm dini deniliyor. Halbuki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Estağfirullah. İnne dine indallahil İslam. Allah katında tek makbul, tek geçerli, tek sahih olan, tek kabul olmuş olan din İslamiyettir. Yani İslamiyet dışında hiçbir inanç sistemine din denilmemesi lazım aslında. Maalesef bu günümüzde yapılan hatalardan biri. Tabi biz buna dikkat etmemiz lazım. Hatta mesela Kur'an-ı Kerim kurslarına gelen talebelere ne öğretiliyor? Üç türlü din var deniliyor. Halbuki din tek, İslamiyet. Ama onlar üçe bölmüşler. Ne o? Hak din, tamam, amenna, İslamiyet. Muharref din. Ne diyorlar hoca? İşte Hristiyanlık, Yahudilik. Tamam, Hristiyanlık, Yahudilik tahrif edilmiştir.
Yani onların özü İslamiyet'tir, kabul ediyoruz. Musa Aleyhisselam'a gelen de İslamiyet'ti, İsa Aleyhisselam'a gelen de İslamiyet'ti. Lakin onlara İslamiyet geldi. İsevilik ve Musevilik idi o. Sonradan Yahudilik, Hristiyanlık diye inanç sistemine dönüştü. O yüzden onlara din denmemesi lazım. Tabi bunlar hep detaylar. Maalesef günümüzde dikkat edilmiyor. Bir de batıl din diyorlar. Neymiş? Budizm, Hinduizm, Şintoizm vesaire. Diğerleri, bütün dinleri oraya sokuyorlar. Tabi bunlar detaylar. İnşallah bunları başka bir videoda, başka bir derste konuşuruz. Allah Teala Adem Aleyhisselam'dan beri her 1000 senede bir peygamber vasıtasıyla insanlara bir din göndermiştir. Bu peygamberlere salavatullahi teala aleyhim ecmaîn Resul denir. Yani Allah Teala 1000 senede bir Resul denilen peygamber göndermiş. Ve bu peygamberlere din verilmiş. Yani buradaki dinden maksat aslında şeriat, ahkam-ı İslamiye. Ve onlar o zamanda bulundukları, gönderildikleri yere bu dini, yani Allah Teala'nın verdiği emirleri ve yasakları öğretmişler. Her asırda en temiz bir insanı peygamber yaparak bunlar ile dinleri kuvvetlendirmiştir Allah Teala. Resullere tabi olan bu peygamberlere de Nebi denir. Yani Allah Teala hem Resul gönderdiği gibi şeriat göndermiş ve aynı zamanda o Resullerin öğrettikleri şeriatları tatbik edip insanları tekrar o şeriata çağırmak, insanlar saptığı zaman tekrar onları o şeriat üzerine toplaması için Allah Teala Nebi denilen peygamberler de göndermiş. Bütün peygamberler hep aynı imanı söylemiş, hepsi ümmetlerinden aynı şeylere iman etmeyi istemişlerdir. Yani bütün gönderilen peygamberler imanın şartlarını aynı olduğunu bildirmişler. Allah Teala imanı aynı şekilde anlatmışlar. Meleklere imanı aynı şekilde anlatmışlar. Fakat dinleri, yani kalp ile beden ile yapılması ve sakınılması lazım olan şeyleri başka başka olduğundan İslamlıkları, Müslümanlıkları da ayrıydı. Yani iman kısmında hepsi aynı şeyi bildirmiş. Hepsi mesela bir Allah'ın olduğunu bildirmiş. Hepsi meleklere imanın lazım olduğunu bildirmiş. Hepsi kitaplara imanın lazım olduğunu bildirmiş vesaire. Ama şeriat bakımından, din bakımından farklı tatbikatlar vermiş Allah Teala. Tabi onların zaman ve şartlarına göre. Yani her insanın bulunduğu zamanın şartına göre Allah Teala onlara uygun şeriat vermiş. Mesela Allah Teala bazı ümmetlere 50 vakit namazı vermiş. Musa Aleyhisselam'ın ümmetine olduğu gibi. Daha sonra 3 vakte indirmiş. Deve etini mesela onlara haram kılmış. İsa Aleyhisselam'ın şeriatına mesela içki haram değildi. Bunun gibi her önceki peygamberin şeriatı farklıydı. O zamandaki insanların durumuna göreydi.
İman edip de kendini ahkam-ı İslamiye'ye uyduran Müslümandır. Yani bir kişi iman edip ahkam-ı İslamiye'ye uyarsa buna Müslüman deriz. Ahkam-ı İslamiye'yi kendi arzularına, keyiflerine uydurmak isteyen kafirdir. Ya ben şunu böyle yapsam da sanki olur derse bir kişi. Yani mesela ya şimdi diyelim ki yatsı namazı çok uzun. Ben bunu 4 değil de bir 2 rekat kılayım. Zaten namaz değil mi? Secde yapıp kalkacağız diye. Mantıkla bir kişi kendi keyfine göre böyle bir din uydurursa zındıklık olur, kafirlik olur. Bunlar bilmezler ki Allah Teala dinleri nefsin arzularını, keyiflerini kırmak ve taşkınlıklarını önlemek için göndermiştir. Mesela adam diyor ki ben serhoş olmayacağımı bilecek kadar içiyorum. Neden haram olsun? O zaten sen sadece serhoş oluyorsun diye haram kılınmamış ki. Çoğu serhoş edenin azı da haram diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif Kütüb-i Sitte'de Ebu Davud'da geçiyor. Ha, demek ki ahkam-ı İslami'yi öyle kendi nefsimize göre uydurup kıvırmamamız lazım. Şimdi bizdeki sıkıntı oluyor. Hemen başlıyoruz bir mukayese. Ya şunu sanki böyle de yapsam kıvırırım. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de orada anlatırken Davut Aleyhisselam zamanında olmuş bir kıssa bu. Orada Yahudilere cumartesi yasağı var. Onlar o zaman işlemeleri, yemek pişirmeleri vesaire yasak. O günü oruçlu olmaları lazım. Daima ibadette olmaları lazım. İşten ellerini çekmeleri lazım. Ve Allah Teala imtihan ediyor onları. Yani cumartesi dışında onlar o köyleri, işte o kasabaları su kenarında olduğundan mütevellit Allah Teala imtihan etmiş onları. Cumartesi günü o kadar çok balık oluyormuş ki tefsirlerde hatta balıkların kafaları görünüyordu diyor su üzerindeyken. Diğer günlerde ise yok balık. Tabi su kenarında yaşayan bir köyün geçimi balıkçılıkla olur. Bunlar ne yapmışlar? Cuma günü oltalarını atmışlar. Pazar günü oltalarını çekmişler. Yani o cumartesi günü toplanan balıkları akıllarınca Allah Teala'yı aldatmışlar. İşlemediklerini göstermişler. Allah Teala ne diyor sonra ayet-i kerimede mealen? Aşağılık maymunlar olun dedik. Yani Allah Teala onları maymunlara çeviriyor. Ha, demek ki biz İslamiyet'i kendi kafamıza göre uydurmaya çalıştığımız zaman zannediyoruz ki Allah Teala'yı aldatıyoruz. Halbuki biz kendimizden, kendi nefsimizden başka hiçbir şey aldatmış olmuyoruz. Ve Allah Teala elbette bunun hesabını soracak. Allah Teala muhafaza eylesin bizi böyle kafamıza göre din yaşamaktan. Her din kendisinden önce gelen dini neshetmiş, değiştirmiştir. Yani Musa Aleyhisselam'a verilen şeriat, Tevrat, mesela İsa Aleyhisselam tarafından neshedilmiş. Ha diyeceksiniz ki Davut Aleyhisselam'a da Zebur verildi mesela. O neshetmedi mi? Şimdi kitaplarda diyor ki Davut Aleyhisselam'a gelen Zebur aslında Tevrat'ı neshetmedi. Çünkü Zebur'da ahkam yoktu. Yani emirler, yasaklar yoktu. Daha çok Allah Teala'ya metiyeler vardı. Senalar vardı, dualar vardı. O yüzden Zebur Tevrat'ı neshetmedi. İncil mesela neshetti.
En son gelen ve her dini değiştirmiş, daha doğrusu dinlerin hepsini kendinde toplamış olup kıyamete kadar hiç değişmeyecek olan din Muhammed Aleyhisselam'ın dinidir. Şimdi dedi ki Allah Teala her bölgeye o insanların kaldırabilecekleri şeriatlar verdi. Aynı zamanda farklı yerlere gönderilmiş peygamberler de oluyordu. Ve mesela diyelim işte 10 kilometre aralarında fark var o köylerin. O diğer köyde mesela başka şeriat tatbik edilirken diğer köyde başka şeriat tatbik edilebiliyordu. Çünkü Allah Teala o zaman kavimlere özel peygamber gönderiyordu. Muhammed Aleyhisselam'ın gelmesiyle bütün önceki kavimlere verilmiş şeriat kaldırıldı. Bütün zamanlarda verilmiş şeriatlar kaldırıldı ve tek baki şeriat İslamiyet'in Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle verilmiş olan şeriatı kaldı. Zaten mesela ayet-i kerimede diyor ya El yevme ekmeltu lekum dinekum, yani işte bugün size dininizi diyor.
Kemale erdirdim.
Ve etmemtu aleykum nimeti diyor, size nimetimi tamamladım diyor. Ve raditu lekumul İslam'e dinen diyor. Yani size işte İslamiyet'i seçtim. Bir kıssa var işte bu ayet-i kerime üzerinde. Yahudinin biri gelmiş Hazreti Ömer'e radıyallahu anh. Demiş ki siz demiş Kur'an'da işte bir ayet okuyorsunuz. Tevrat'ta demiş bize böyle bir ayet indirilseydi biz o günü bayram yapardık demiş. Ne o ayet deyince işte bu ayet-i kerime okumuş. İşte bugün size dinimi tamamladım. Nimetimi tamamladım. Ve size din olarak İslamiyet'i seçtim ayet-i kerimesi mealen. Hazreti Ömer radıyallahu anh da demiş ki zaten biz bu ayetin ne zaman indiğini biliyoruz. Bu ayet veda haccında Peygamberimiz Arefe'deyken indi. Ve Arefe günü bizim bayramımızdır demiş. Yani tabi bu bir kıssa. Bu ayet-i kerime neyi gösteriyor? Allah Teala bütün önceki şeriatları kaldırdı. İslamiyet'i tedricen bildire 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 Kur'an-ı Kerim'in tamamlanmasıyla İslamiyet bir bütün haline geldi. Ve ya kabul edilir ya kabul edilmez. Öyle ben bunu beğendim, bunu beğenmedim kalmadı. Bu din olarak da İslamiyet'i seçtim diyor Allah Teala. Bugün Allah Teala'nın sevdiği, beğendiği din de bu ahkam ile kurulmuş olan İslam dinidir. Bu dinin bildirdiği farzları yapanlara ve haramlardan kaçanlara Allah Teala ahirette nimetler, iyilikler verecektir. Yani bunlar sevap kazanır, farzları yapmayanlara ve haramlardan kaçınmayanlara ahirette cezalar, acılar vardır. Allah Teala bizi cehennem azabından, kabir azabından ve ölüm azabından muhafaza buyursun. Yani böyle kimseler günaha girer. İmanı olmayanların farzları kabul olmaz. Adam mesela kadere imanı kabul etmiyor. Durmasın namaz kılsın. İmanda sıkıntısı var.
Yani bunlara sevap verilmez. Farzları yapmayan müminlerin sünnetleri kabul olmaz. Bunu zaten geçen ders konuşmuştuk aslında. Adam mesela farz namazlarını kılmıyor, gece kalkmış teheccüd kılma. Sen asıl farzı yapıyorsun. Ne lazım teheccüd? Farzları tamamla, ondan sonra nafilelerle güzelleştir farzları, değil mi? Dediğimiz gibi farzları yapmayan müminlerin sünnetleri kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Bunlar Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmuş olmaz. Bir kimse bütün farzları yapıp da bir farzı özürsüz terk ederse, bu borcunu ödemedikçe bu cinsten olan hiçbir nafile ibadetine ve sünnetine sevap verilmez. Adamın kaza Ramazan oruçları var mesela tutmadıkları. Adam diyor ki ay ortalarında 3 gün oruç tutmak sünnettir. Davudi oruç tutmak sünnettir diyor. Tamam. Sen tut tut da bari kazaya niyet et. Çünkü kaza borcu varken diğerleri kabul olmaz. Ne diyor Miftahun Necat'taki bir hadis-i şerifte? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ya Ali, insanlar fedail ile meşgul oldukları zaman, yani nafilelerle meşgul oldukları zaman sen farzları tamamlamaya çalış. Yani bunları elden bırakma, terk etme bunları. Ve İmam Gazali'nin Durretul Fahire kitabının 3. faslının sonunda şöyle bir hadis-i şerif var. Allah Teala kazaya kalmış namaz borcu bulunan ve haram elbise giyen kimsenin namazlarını, yani nafile namazlarını kabul etmez. Bu hadis-i şerifler neyi gösteriyor? Aslında bir kişinin farzı varsa nafilelerle meşgul olmasın. Az önce dediğimiz gibi adam farz namazlarını kılmıyor, adam teheccüde kalkıyor. Kadir gecesinde 2 rekat namaz kılmaya kalkıyor vesaire vesaire. Halbuki bazen bazı kıldığı namazlar sünnette bile yok. Hal böyle olduktan sonra adam asıl borcunu ödemiyor Allah Teala'ya. Yani bu şuna da benziyor. Bir kişiye karşı büyük meblağda borcunuz var mesela. Ama siz gidiyorsunuz o kişi hediyeler gönderiyorsunuz. O kişi hediyeyi ne eylesin? Hani o sizden o borcu ödemenizi bekliyor mesela. Bu az önce ilk naklettiğim hadis-i şerif Miftahun Necat kitabından da Hakikat Kitabevi tarafından bastırılmıştır. Farisi olarak tabi. Farisi bilenler mesela biz şahsen bilmiyoruz ama tavsiye ediyoruz bu kitabı okumalarını. Çünkü bu kitapları yazanlar hep mübarek zatlar. Mubahlar iyi niyet ile, güzel düşünceler ile yapılınca insan sevap kazanır. Kötü niyetlerle yapılırsa ve bunları yapmak bir farzı vaktinde eda etmeye mani olursa günah olurlar. Yani şöyle bir şeyde misalle verelim. Mubahlar dışında sünnetle bir misal verelim. Çünkü sünnet derece olarak mubahtan daha büyük ya. Mesela diyelim vakit çıkacak.
Bir kişi vakit çıkmadan önce, diyelim ki öğle namazının 4 rekat sünneti var farzdan önce. Vakit çıkacak ama 2 dakika bir şey kalmış. Sizce o sünneti kılmaya başlaması lazım mı değil mi? Değil. Çünkü vakit çıkacak. Vakit çıkınca harama girecek. Halbuki haramla sünnet çakıştığı zaman ne olur? Sünnet terk edilir. İşte aynı mantıkla kaza borcu olan da her o vakit geçtikçe o günahı arttığı için sünnetle meşgul olması caiz değildir. Hele hele tabii şimdi biz Hanefiyiz. Şafilere göre konuşursak İmam Şafii'ye göre haramdır hatta. Bir kişinin farz borçları var iken, yani kazası varken nafileyle meşgul olması Şafii mezhebinde haramdır. Ha tabii şimdi burada da bazı Şafii kardeşlerimiz demesin, o zaman ben de sadece farzları kılarım. Bu da olmaması lazım. O farzlardan önce kılınan namazlarda kazaya niyet edip bir an kaza borçlarını ödemesi lazım. Çünkü her an günahta olmuş oluyorlar. Ve aynı mantıkla mubahlarda da böyle. Şimdi sünnette böyle olunca mubahlarda da böyle. Ama şöyle bir şey, mubahlar iyi niyetle yapıldığı zaman sevap oluyor. Kötü niyetle yapıldığı zaman günah oluyor. Ve o mubah bir farzın tehir edilmesine, işte geciktirilmesine, vaktin çıkmasına sebep olacaksa o zaman yine haram oluyor. Ondan sonra farzlar yapılırken kötü niyetler karışırsa borç ödenmiş, cezadan kurtulmuş olunur ise de sevap kazanılmaz. Mesela bir hadis-i şerif. Nice oruç tutanlar vardır ki tuttukları oruç açlıktan başka bir şey değildir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun manası ne? Adam oruç tutuyor. Ağzını yemek yemeden koruyor. Su içmeden koruyor. Kendini cimadan koruyor. Lakin ağzını haramdan korumuyor. Gıybetten korumuyor. Dedikodudan, işte nemime, söz taşımadan korumuyor. Bunun gibi haramlardan elini korumuyor. Mesela çalıyor. O günün farzlarını ifa etmiyor. Halbuki adam oruçlu. Borcunu ödemiş olsa da ahirette sevap kavuşamayacak. Neden? Çünkü asıl borcu ödemiş olsa da o haramlarla bütün sevabını yok ediyor. Aynı şey namazda da. Mesela Peygamberimiz gizli şirkten bahsediyor. Ne o gizli şirk? Riya dediğimiz aslında ucup, hatta bu ucuba gidiyor. Yaptığın ibadetle övünmek. Şöyle bir misal verelim. Herkes elini vicdanına koysun. Camiye gittiğiniz zaman cemaatle namazı nasıl kılıyorsunuz? Evinizde namazı nasıl kılıyorsunuz? Camide cemaatle kılırken sünneti vesaire, namazın edasını, namaz içindeki sünnetlere vesaire, müstehaplara dikkat ediyorsanız, eve gittiğinizde sadece ben farzı kılayım, paldır küldür, sünnet vesaire dikkat etmeden, tadil erkan vesaire ki vaciptir, buna filan dikkat etmeden kılıyorsanız o zaman sıkıntı var. Çünkü insanların yanında kılırken güzel kılmaya bakıyorsunuz. Evde kılırken nasıl olsa kimse görmüyor deyip yatıp kalkıyorsunuz. Allah Teala'ya asıl gayemiz Allah Teala'yı bu ibadetlerimizi beğendirmek değil mi? İşte bir kişinin gayesi Allah Teala'yı ibadetlerini beğendirmek olduğu zaman evinde de, camide de, sokakta da her yerde İslamiyet'e bakar.
Ama bir kişinin niyeti, gayesi insanlara beğendirmek ise o zaman o artık münafıklığa gidiyor. Çünkü insanlar yanında başka görünüyor, evine geldiği zaman başka görünüyor. Allah Teala hepimizi gizli şirkten, yani ucuptan, riyadan muhafaza eylesin. Dediğimiz gibi farzları yaparken kötü niyet karışırsa borç ödenir ama cezadan kurtulmuş olunur ise de bunlara sevap verilmiyor. Dikkat etmek lazım. Belki günah da olur diyor hatta burada. Haram işleyenlerin farzları ve sünnetleri sahih olur. Yani borçlarını ödemiş olurlar ise de sevap kazanmazlar. Altını çizelim. Bu Hanefi mezhebine göre fetva. Tekrar söylüyorum. Haram işleyenlerin farzları ve sünnetleri sahih olursa, ki olur yani Hanefi mezhebine göre, bunların borçları ödenmiş olur ise de sevap kazanmazlar. Şafii'de dediğimiz gibi bir kişinin haramı varken, yani farz borcu dururken, çünkü haramda o adam, sünnetle o cins ibadetten, o cins ibadetin sünnetiyle meşgul olması haramdır mesela. Hadikada bidat sahiplerinin ibadetleri kabul olmaz hadis-i şerifini anlatırken buyuruyor ki, günahlardan sakınmayan Müslümanların ibadetleri sahih olsa da kabul olmaz. Haramlar iyi niyet ile yapılırsa da mubah olmazlar. Yani ya ben çaldım ama Allah rızası için sadaka verem diye çaldım mantığı küfürdür. Mesela küfür bahsini okuduğunuz zaman orada ne deniliyor? Bir kişi haramdan bir maldan sevap umarak, sevap bekleyerek sadaka verse küfre girer. O sadakayı alan da onun haram mal olduğunu bilirse ve Allah kabul etsin vesaire derse, ondan da o da sevap beklerse o bile küfre girer. Çünkü bu Allah Teala'nın dinini alaya almak olur. Allah Teala muhafaza eylesin. Dediğimiz gibi haramlar iyi niyetiyle yapılsa da mubah olmazlar. Yani haramlara hiçbir zaman sevap verilmeyeceği gibi özürsüz haram işleyen her halde günaha girer. Tabi burada özürsüz kısmını çizmemiz lazım. Mesela ölmemek için Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ölmeyecek kadar yiyebilirsiniz. Mesela bir adaya düştünüz. Yiyecek hiçbir şey yok. Bir baktınız işte avcılığınız vesaire öyle bir hamaratınız var. Ne buldunuz? Yabani domuz buldunuz. Vurdunuz. Ölmeyecek kadar yemeğe izin veriyor Allah Teala. Bu özür sayılıyor. Bunun dışında yenilmesi haram oluyor. Aynı şey mesela boğaza bir şey kaçtı. O etrafta da içecek bir şey yok. Elinize ilk geleni diktiniz. Diktiniz ama şarap olduğunu fark ettiniz mesela. Orada canı kurtaracak kadar, o işte boğaza takılmış olan çıkaracak kadar zarurettir, özürdür. Oradan ötesi haramdır. Dur ben zaten iki yudum içtim, bir iki yudum daha da çekeyim de mantık olursa o zaman haram olur mesela. O yüzden altını çizerek söylüyoruz. Özürsüz haram işleyen her halde günaha girer. Haramdan iyi niyet ile, yani Allah Teala'dan korkarak sakınan, vazgeçen sevap kazanır.
Başka bir sebep ile haram işlemezse sevap kazanmaz. Yalnız günahlardan kurtulur. Haram işleyenlerin sen kalbime bak, kalbim temizdir, Allah Teala kalbe bakar demeleri boştur. Yani bu benim kalbim temizdir. Halbuki kalbi çıfık çarşısı gibi olmuş. Öyle temiz kalp olur mu? Namaz yok, oruç yok, hiçbir ibadet yok. Allah'ı zikretmiyor. Allah Teala'dan uzak, peygambere uymaktan uzak, kalbi temizmiş. Bunlar hep zanni şeyler. Adam zannediyor ki kalbi temiz cennete girecek. O işler öyle değil maalesef. Bu sözlerin hepsi faydasızdır. Müslümanları aldatmaktır. Kalbin doğru ve temiz olmasının alameti, yani kalbin nesi mesela ne zaman temiz olduğunu anlıyoruz. Onun alameti nedir? Bunun alameti ahkam-ı İslamiye yapışmak, yani emirlere ve yasaklara uymak olduğu Mektubat'ın 1. cildinin 39. mektubunda uzun yazılıdır. Şimdi teberrüken bir de mektubattan Hüseyin Hilmi Efendi'nin zikrettiği o mektubu, yani 1. cilt 39. mektubu okuyalım ki daha iyi dersi idrak etmiş olalım. Bu mektup Muhammed Çetri'ye yazılmıştır. İş kalptedir. Adet olarak yapılan ibadetlerin işe yaramayacağı bildirilmektedir. Allah Teala kendisinden başka şeylerden yüz çevirip kendisine dönmek nasip eylesin. Amin. İşin temeli kalptir. Kalp Allah Teala'dan başkasına tutulmuş ise yıkılmış demektir. Bir işe yaramaz. Şimdi bir şer'i şirk var, bir de tasavvufi şirk. Şer'i şirk nedir? Yani bir kişinin şirke düşmesi. Mesela Allah Teala dışında başka ilahların var olduğunu itikat edirse bir kişi şirke düşer. Putlara taparsa şirke düşer. Şirke düşen bir kişi hükmen İslamiyet'ten çıkmış olur. Yani dinsiz olur. Müşrik olur. Ama tasavvufta şirkin manası şu. Yani tasavvufi terminoloji olarak tasavvuf kitaplarında bazen şirk olarak geçen mana şu. Allah Teala'yı zerre kadar unutmak bile tasavvufta şirk manasına gelir. Bu adamı dinden çıkarmaz ama manevi çok zedeler. Çünkü biz Allah Teala'nın kullarıyız. Ve zerre kadar Rabbimizi unutmamamız lazım. Tasavvufta da şirkin manası bu. Niyet doğru olmadıkça hayırlı işlerin, yardımların ve adete uyarak yapılan ibadetlerin yalnız başına hiç faydası olmaz. Yani niyet olmadıktan sonra ne yapılırsa yapılsın, hepsi güme gider. Kalbin selamet bulması da ve Allah Teala'dan başka hiçbir şeye düşkün olmaması da lazımdır. Yani bu niyetin doğru olmasının yanında. Yani her yapılan şey o emrettiği için, yani Allah Teala emrettiği için, o beğendiği için yapmalı. Onun razı olmadığı her şeyden kaçınılmalıdır. Her şey onun için olmalıdır. Mesela Hanbeli mezhebinden bir misal verelim. Bu çok enteresan bu arada. Abdestte niyet. Mesela Hanefi'de niyet abdestte farz değil. Diğer mezheplerde farz. Ama El Fikhul Alel Mezahib'l Erbaa kitabında, ki bunu Hakikat Kitabevi tarafından Hüseyin Hilmi Efendi bastırtmış 3 cilt olarak. Orada mesela Hanbeli mezhebinde abdestin farzları anlatılırken şöyle bir ibare de var.
Abdest niyetinin abdest müddetince, o abdesti alma müddetince, yani ayakları yıkayıp abdest bitene kadar kalpten çıkmaması lazım. Yani bu çok enteresan bir malumat aslında. Yani diğer ibadetlerimizde de bu böyle olması lazım. O niyetin kalpten çıkmaması lazım. Hem kalbin selameti hem de bedenin salih işler yapması birlikte lazımdır. Beden salih ameller yapmaksızın kalbim selamettedir ve işte bugünkü dedikleri gibi kalbim temizdir demeleri, sen kalbe bak demeleri batıldır, boştur. Kendini aldatmaktır. Bu dünyada bedensiz ruh olmadığı gibi beden ibadet yapmadan ve günahlardan kaçınmadan kalp temiz olmaz. Zamanımızın birçok dinsizleri, sapıkları ibadet yapmayıp kalplerinin selamette olduğunu, hatta keşf sahibi olduklarını söyleyip saf Müslümanları aldatıyorlar. Cahil böyle tarikat adı altında yapılıyor bir de maalesef. Bu diyor ki benim kalbim temiz. Ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakti bırakmadı, Ramazan orucunu bırakmadı. Yeri geldi ona teheccüd namazı bile farzdı, kuşluk namazı bile farzdı. Peygamberimiz bütün bu ibadetleri yaptı. Sen diyorsun ki senin kalbin temiz, sen en büyük makamı çıkmışsın, kalbin keşf alıyormuş vesaire. Ve kendini avutuyor. Ve bütün Müslümanları da bu şekilde aldatmaya bakıyorlar maalesef. Yani böyle tarikat ismi altında şeriatsızlığa güvenmemek lazım. Çünkü bu şeriat olmadıkça tasavvuf da olmaz. Altını çizmek lazım. Allah Teala sevgili peygamberinin sadakası olarak aleyhissalatü vesselam hepimizi böyle sapıklara inanmaktan korusun. Amin. Şiratül İslam'ın 246. sayfasında ve Hadika'da takvayı anlatırken diyor ki, haramların iyi niyet ile yapılması bunları haramlıktan çıkarmaz. İyi niyet haramlara ve mekruhlara tesir etmez. Bunları taat haline çevirmez. Ve bu şekilde burada da bu dersimizi bitiriyoruz. Dersimizi yine aslında birinci maddeyi tam okuyamadık. O yüzden inşallah diğer ders kaldığımız yerden devam edeceğiz.